Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda İngiliz sterlini fiyatlarına göz atacağız. İngiliz sterlini şu anda 40 lira 93 kuruştan alış fiyatı varken satış fiyatı ise 40 lira 95 kuruş. 3 aylık İngiliz sterlini grafiğine baktığımız zaman en düşük 39 lira 02 kuruşları görürken en yüksek ise 40 lira 83 kuruşları, hatta 41 lira 46 kuruşları görmüş. Bir yıllık grafiğe baktığımız zaman ise 24 lira 63 kuruşlardan 41 lira 46 kuruşlara çıkmış. Diğer varlıklara göz attığımız zaman Amerikan doları 32 lira 20 kuruş, Euro 35 lira 02 kuruş, İsviçre frangı 35 lira 42 kuruş, Japon yeni 20 kuruş, Suudi Arabistan riyali 8 lira 53 kuruş, Norveç kronu 2 lira 99 kuruş, Danimarka kronu 4 lira 66 kuruş, Avustralya doları 21 lira 42 kuruş, Kanada doları 23 lira 52 kuruş, İsveç kronu 2 lira 99 kuruş, Rus rublesi ise 35 kuruş. Alış fiyatları bu şekilde. Satış fiyatlarına bakmak için videoyu durdurup buradan inceleyebilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.